Sevgili öğrenciler, Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Hoca. Bugün sizlerle Rafting Yayınları'nın hazırlamış olduğu yedinci sınıf K D S bir denemesine bakacağız. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Birinci soru. Gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamla ilgili olan bir soru. Tablodaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin kullanıldıkları anlam işaretlendiğinde aşağıdaki tablolardan hangisi ortaya çıkar? Bakalım cümlelere. Kapadokya'ya gelmişken balon turuna katılmalısın. Burada balon sözcüğü gerçek anlamıyla kullanılmış. Doktorum diş köprüsü yaptırmamı istedi. Burada köprü sözcüğü bir tıp terimi olarak kullanılmış. Bu yüzden terim anlamı işaretlememiz lazım. Fırtınanın etkisiyle evler kökünden sarsılıyordu. Evlerin kökünden sarsılması, dibinden anlamında mecaz anlamda kullanılmış. Denize susamış biri olarak saatlerce burada kalabilirim. Bu da yine aynı şekilde denize susamak mecaz anlamıyla kullanılmış bir sözcük. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. İkinci soru. Bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Ana düşünce, yani metnin bize vermek istediği mesaj. Bakalım. Gün içinde birçok insanla muhatap oluruz. Karşımızdaki kişiye kibar davrandığımızda aynı kibarlığı onlardan da görürüz. Kaba ve anlayışsız olduğumuzda ise karşımızdaki kişinin de kaba ve anlayışsız olduğunu görürüz. Yani biz karşımızdakine nasıl davranırsak karşımızdaki de bize öyle davranır demek istiyor yazar. A şıkkı insan insanın aynasıdır. Yani karşındakine davrandığın şekilde karşılık görürsün anlamında kullanılan bir söz. Bu yüzden cevap Adana olacaktı. Üçüncü soru bir noktalama işareti sorusu. Virgülle ilgili bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül yukarıdaki verilen görevlerinden biriyle kullanılmamıştır? Hayat sandığımız kadar uzun değil. Onunla çatışmayı bırakıp tadını çıkaralım. Şimdi burada virgül koymuş çünkü iki cümleyi birbirinden ayırmış. Yani ikinci kuralımız Adana'da kullanılmış. Sıralı cümleleri ayırmak için konur. Onun sorumsuzluğuna, tembelliğine, öğleye kadar uyumasına ses çıkarmıyordu. Şimdi sorumsuzluğuna, tembelliğine diyerek bir sıralama yapmış. Bu da eş görevli sözcükleri ayırmış. Bursa ise birinci kuralda verilmiş. Ceyhan yaşlı kadın torununa dönüp bugünü de kazasız belasız atlattık dedi. Şimdi burada yaşlı kadının sözü var Ceyhan şıkkında. Virgüle kadar buraya kadar olan kısım yaşlı kadının sözü. Bu tırnak içine de alınabilir ama tırnak içine alınmadığında alıntı cümlelerin bittiği yere virgül konur. Bu da üçte var bakın. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerin sonuna konur kuralı. D şıkkında Ayşe odasının penceresinden sabahtan akşama kadar sokağı izlerdi cümlesinde Ayşe'den sonra konan virgül uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılan virgül. Ama yukarıdaki kurallara baktığımızda böyle bir kural yok. Hitaplardan sonra konan virgülün örneği verilmemiş. Cevabımız Denizli olacaktı. Dördüncü soru, aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi anlam yönünden farklıdır? A'da arada bir, B'de bazen, yine aynı şekilde birbirine benziyor. Denizli'de ise ayda yılda bir ifadesi verilmiş. Ama Ceyhan'da sık sık yani sürekli anlamında kullanılan bir ifade var. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı.
Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Bir köpek ormanda gezerken kurtla karşılaşmış. Şimdi köpek ve kurt hikayemizin kişileri. Eğer hikayenin kahramanları insan değilse ona varlık diyoruz aslında. Varlık demesi lazımdı burada. A şıkkını eliyoruz. Aynı zamanda burada ormanda dediği için yeri de belirtmiş. Denizli şıkkını da eliyoruz. Devam edelim okumaya. Hasta ve çok zayıflamış olan kurt ayakta zor durabiliyormuş. Köpek kurdun bu haline çok üzülmüş. Ne kadar kötü görünüyorsun böyle kurt kardeş. Herkes bizi düşman bilse de biz uzaktan akrabayız. Doğrusu sana yardım etmek isterim demiş. Baktığımızda burada bir olay da anlatılmış. Bu hikayede belirgin olmayan unsur zaman unsuru. Zaten bu tip sorularda ya zaman unsuru ya da yer unsuru genellikle belirli değildir. Buna dikkat etmemiz lazım. Altıncı soru fiilde kiple ilgili bir soru. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman anlamı olan bir kip eki kullanılmamıştır? Zaman anlamı olan bir kip eki dediğinde anlayalım ki bize haber kiplerini soruyor. Haber kipleri fiile zaman anlamı katan kipler. Dilek kipleri ise fiillere gereklilik, şart, istek, emir gibi dilek ve tasarlama anlamı katan kiplerdir. A şıkkı bize istediğiniz her şeyi yaparım sözünü vermiştin. Yaparım, yapmak fiili R geniş zaman eki almış. Bakın her zaman yaparım anlamında. Vermiştin, duyulan geçmiş zamanın hikayesiyle çekimlenmiş. Burada zaman anlamı katan bir kip var. B şıkkı yarınki eğlenceye sen de gelesin. Burada sadece bir isteği dile getirmiş. Bakın gelmek fiili E A istek kip eki almış. Zaman anlamı yok. Sadece bir dilek anlamı var. Burada zaman anlamı olmadığı için cevap Bursa olacaktı. C'de bir hafta boyunca kar yağacağı tahmin ediliyor. Ediliyor dediğinde edilmek fiili yor, şimdiki zaman eki almış, zaman anlamı var. Denizli'de onunla okulun ilk gününde tanışmıştık. Burada da tanışmak fiili yine duyulan geçmiş zamanın hikayesiyle çekimlenmiş. Denizli'de de zaman anlamı var. Cevabımız Bursa'ydı. Yedinci soru cümlede anlam sorusu. İnsanların yüzlerinin ve gözlerinin rengi başka başka da olsa gözyaşlarının rengi hep aynıdır sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yani insanların ten renkleri, göz renkleri farklı olabilir fakat gözyaşları, gözyaşları hep aynıdır. Gözyaşıyla ifade edilmek istenen duygular tabii ki duyguları aynıdır demek istiyor. Bu yüzden buna benzer bir şey arayacağız. A şıkkı insanlar hep aynı şeyleri ağlar. Hayır. B. Gözyaşlarının rengi yoktur. C. Her insanın birbirinden farklı yönleri vardır. Hayır. Duygular evrenseldir. Evet, gözyaşları aynıdır dediğinde duyguların birbirine benzediğini ifade etmiş. Cevap Denizli olacaktı. Sekizinci soru. Şiirde tema ile ilgili bir soru. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de tozmasak da o köy bizim köyümüzdür. Baktığımızda şiire bir memleket özlemi görüyoruz. Köyüne duyduğu özlemi görüyoruz. Bu yüzden e, sol taraftaki çıkışa gidiyoruz. Memleket özlemi.
Garibim. Ne bir güzel var avutacak gönlümü bu şehirde, ne de bir tanıdık çehre. Bir tren sesi duymaya göreyim, iki gözüm iki çeşme. Garip olduğunu söylüyor. Hiç kimsesinin olmadığını, gönlünü avutacak kimsenin bu şehirde olmadığını, hiçbir tanıdığının olmadığını söylüyor. Bu yüzden yalnız olduğunu anlıyoruz. Birinci çıkışa gitmemiz lazım. Cevabımız Adana olacaktı. Dokuzuncu soru, bu metne göre eserle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Babalar ve Oğullar, Turgenyev'in en büyük romanı olduğu kadar batılılaşmanın çelişkilerini yaşayan devrimin eşiğindeki Rusya'nın ruhunu en derinden yakalayan romanlardan biridir. Şimdi Rusya'nın ruhunu en derinden yakalamışsa Rusya'nın o dönemde içinde olduğu durumu yansıtmıştır. Ceyhan'ı eliyoruz. Kitap bin sekiz yüz altmış ikide yayınlandığında bir anda pek çok siyasi, edebi ve felsefi tartışmaların odak noktası haline geldi. Şimdi burada da yayınlandığında büyük bir ses getirmiştir. Adana'yı eliyoruz. Bugün hala okunmasını, hala okunmasını dediğinde günümüzde de okunduğunu anlıyoruz. Bursa'yı eliyoruz. Bu tartışmaları hem içerip hem de aşmasını sağlayan edebi derinliğe borçludur dediğinde Denizli şıkkına henüz ulaşamadık. Üzerine birçok eleştiri eseri yazılmıştır diyemiyoruz. Cevabımız Denizli olacaktı. Onuncu soru bir söz sanatı sorusu. Hangisi vardır diye soruyor. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum dediğinde mıh büyük bir çivi demek. Adını aklında tutmasını mıha benzetmiş. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. on birinci soru fiillerin anlam özelliği ile ilgili bir soru. Buna göre aşağıdaki görselleri karşılayan fiillerden hangisi oluş fiili değildir? Baktığımızda ağarmak insan iradesi dışında kendiliğinden meydana geldiği için oluş fiili, uzamak yine aynı şekilde insan iradesi dışında kendiliğinden meydana geldiği için oluş fiili, kızarmak da yine aynı şekilde öznenin iradesi dışında kendiliğinden meydana geldiği için oluş fiili ama uyumak insanın iradesiyle ilgili bir durumdan bahsettiği için durum fiilidir. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. on ikinci soru bir sözel mantık sorusu. Sorumuz, kıymalı ıspanak ve patatesli böreğin aynı günde çıktığı bilindiğine göre bu menü hangi güne ait olabilir? Kıymalı ıspanak ve patatesli börek aynı gün çıkıyormuş. Bunları birbirine bağlıyorum burada. Bu ikisi birlikte hareket edecek. Bir hafta boyunca çıkan yemekler: mercimek çorbası, patates, köfte, kıymalı ıspanak, balık, etli nohut, salata, bulgur pilavı, patatesli börek, etli ekmek, sütlaç ve revani çıkıyormuş. Sadece hafta içi yemek çıkmakta. Demek ki hafta sonu yemek çıkmıyor. Her gün üç çeşit yemek çıkmakta. Hemen bir tablo hazırlayalım. Tablomuz bu şekilde olacak. Her gün için üç yemek yeri ayırdık. Patates ve köfte aynı gün çıkmaktadır. Ve yanında çorba bulunmamaktadır. Patates ve köfte aynı gün çıkıyorsa hemen patatesle köfteyi de birbirine bağlıyorum. Yanında da çorba yok.
Etli nohut, bulgur pilavı ve salata aynı gün çıkmaktadır. Bunun için de bir Lego hazırlayalım. Etli nohut, bulgur pilavı ve salata. Bu üç yemeği de birbirine bağladık. Bunu da bir güne koyacağız. Birer gün arayla haftada üç gün mercimek çorbası çıkmaktadır dediğine göre pazartesi mercimek çorbası var. Birer gün arayla olduğu için salı yok, çarşamba var, perşembe yok, cuma var. Bunları yerleştirelim. Haftanın son gününde balık. Burada balık çıkacak demek ki. Balık. Ortasında ise etli ekmek çıkmaktadır. Ortası çarşambaya denk geliyor. Burada etli ekmek var. Şimdi tabloya baktığımda ve hazırladığım bir numaralı, iki numaralı ve üç numaralı Legolara baktığımda pazartesi, salı ve perşembe günlerine yerleştirmem gereken yemek var. Bir de çarşambada bir tane yemek var. Cuma'da bir tane yemek. Şimdi Legoları nasıl yerleştireceğim? Şimdi şu bilgiyi hatırlayalım tekrar. Patates ve köfte aynı gün çıkmaktadır ve yanında çorba bulunmamaktadır. Şimdi ikinci numaralı Legom'dan bahsediyorum. Patates ve köfte aynı gün çıkıyorsa ve yanında çorba bulunmuyorsa patates ve köfteyi pazartesine koyamam. Çünkü pazartesinde mercimek çorbası var. O zaman patates ve köfteyi ya salıya koyacağım ya da perşembeye koyacağım. Aynı şekilde üç numaralı Lego'yu yani etli nohut, bulgur pilavı ve salatayı ya salıya koyacağım ya da perşembeye koyacağım. İkisinden biri, biri bir yere gidecek, diğeri öbür yere gidecek. Elimde bir numaralı Lego kaldı ve pazartesi günüm boş bakın. İki yemek koyacağım yer sadece pazartesinde boş kalıyor. Çünkü çarşambada bir yemek boş var, cumada bir yemek boş var. Mecburen bu Lego'yu alıp pazartesine, yani bir numaralı Lego'yu pazartesine yerleştirmem lazım. Kıymalı ıspanağı buraya, patatesli böreği de yine aynı şekilde buraya yerleştiriyorum. Dolayısıyla cevabım pazartesi olacaktı. on üçüncü soru bir deyim sorusu. Deyimler anlamlarıyla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Ağzı gevşek deyimi sır saklayamayan demek. Ağzı var dili yok yine sessiz kendi halinde demek. Ağzı kalabalık ise çok konuşan, e, gereksiz konuşan, boş boğaz demek. Ağzı kulaklarına varmak çok sevinmek demek. Dinlemeden konuşmak anlamında bir deyim kullanılmamış. Dolayısıyla ağzı kulaklarına varmak deyimi boşta kaldı. Cevabımız Denizli olacaktı. on dördüncü soru sözcüğün anlamı ile ilgili bir soru. Burada dökmek sözcüğü verilmiş. Aşağıdakilerden hangisinde verilen anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır? Yukarıda dökmek sözcüğünün üç tane anlamı verilmiş. Akıtmak anlamında, üstünde bulunan bir şeyi düşürmek anlamında, bol bol vermek, sarf etmek anlamında. Hiçbir şey eksik kalmasın diye para döküyordu dediğinde burada bol bol sarf etmek anlamında kullanılmış. A şıkkını eliyoruz. Sonbaharla birlikte ağaçlar yapraklarını döktü dediğinde üstünde bulunan bir şeyi düşürmek anlamında kullanıldığı için B şıkkını eliyoruz. Çöp kovasını döktükten sonra bugünkü işim bitiyor dediğinde dolu olan bir şeyi boşaltmak anlamında kullanılmış ama yukarıda böyle bir anlamı yok. Bu yüzden cevap Ceyhan olacaktı. Denizli gidişinle dökülen gözyaşları gelişinle sevince dönüştü.
Burada da gözyaşı akıtmak anlamında kullanıldığı için Denizli şıkkını eliyoruz. on beşinci soru geçiş bağlantı ifadeleriyle ilgili bir soru. Bu cümlelerdeki noktalı yerlere aşağıdaki geçiş bağlantı ifadelerinden hangisi getirilemez? Halıya dökülen kahve lekesini çıkardı. Üstelik, üstelik halı eskisinden de temiz oldu. Ressamın tablosunda kullandığı renkler canlıydı. Buna rağmen tabloya bir hüzün hakimdi. Projemi zamanında yetiştirdim. Hatta en yüksek puanı da ben aldım demiş. Buraya da Ceyhan gelecekti. Cevabımız Denizli olacaktı. Bir denememizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Eğer kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.